Ben buraya gelmeseydim bugün benim ölüm haberimi alacaktınız.
Arkadaşlar bir durun ama lütfen ama ya.
Çünkü o pompalı tüfek benim de kafama dayandı. Çünkü o döner bıçağı bana da çekildi. Ben bunu dün yayında da size söyledim. Ne kadar inanıldı bilmiyorum. Her olayda zaten bu pompalı tüfek ortaya çıkardı. Bir gün o pompalı tüfekle birinin öleceği belliydi. 33 gündür biliyordu her şeyi. Ama neden dün kendini öldürdü? Çünkü kendi çapında beni aramaya çalıştı. Kendi çapında beni bulsaydı ben ölecektim. Ve kendi hırsından beni öldüremediği için kendini öldürdü.
Valla hayatım yani Allah bu durumları yaşayan herkesin yardımcısı olsun. Yani evde döner ustası yok, döner bıçağı var. Yani insanlar geçim mücadelesinde olduklarını söylüyorlar. Çocuklarını okuldan alıp işe veriyorlar.